Koronavirüsü yayılıyor ama söylentiler daha hızlı yayılıyor. Haliyle herkes korkuyor. Daha doğrusu hepimiz korkuyoruz. Önlem alalım ama virüsün korkusuna kapılıp ruh sağlığımızı da kaybetmeyelim diye uzmanlardan uyarı var. Çünkü virüs kadar korku da bulaşıcı.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklama henüz aşısı olmayan, tehlikeli olabilecek, ölüme yol açabilen bir virüs.
Bir sağlık personeli bulduk Didem Hanım.
Mutlaka maskemizi takıyoruz. Koruyucu önlemlerimizi alıyoruz. Bol bol da el yıkıyoruz tabii ki. Ellerimizi sürekli sabunluyoruz. Gerekli yerlerde de maskemizi takıyoruz.
Korku var mı korku?
Yok. Bilmiyorum, henüz bize gelmedi.
Virüsün adı korona. Türkiye'de henüz yok ama uzmanlar teyakkuzda. Virüs bulaşıcı bir şey. Biz bunu biliyoruz. Fakat korku ruhsal bir şey. O da mı bulaşıyor?
Korku evet bulaşır. Gerçek, somut, maddi bir şeymiş gibi, virüs gibi bulaşır. İnsanları etkiler. Çünkü haklı bir nedeni var. Bir virüs var. Duyguların hepsi sevinç, korku, öfke bulaşıcı olabilir.
Maske.
Neye karşı koruyor seni?
Ben Çin'deki koronavirüsünü biliyorum.
Örneğin korktuğumuzda ne oluyor? Kalbimiz küt küt atmaya başlıyor, elimiz ayağımız titremeye başlıyor. Somut sonuçlara yol açıyor.
Uzmanlara göre korku bizi hayatta tutuyor. Fakat salgın haline dönüşmesini engellememiz lazım.
Maske takması gereken kişi aslında hasta olan kişi. Dolayısıyla onun bizi hastalıktan koruması gerekiyor.
Beden sağlığımız gibi ruh sağlığımızı da güçlü tutarsak bu tür kitlesel tehditlerden daha az etkileniriz diyor uzmanlar.